Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Lily Lale Yilmaz. Nasılsınız? Umarım son görüştüğümüzden beri daha iyisinizdir. Evet. Bugün ne yapıyoruz dış sesim?
Bugün biraz e, mutlaka seni etkileyen çok fazla hikaye vardır ama biraz şunlardan bahsetmek ister misin? Seni çok fazla etkileyen ya da evet, örnekler, bize anılar vermem mümkün mü?
Seanslar mı? Anılar. Tabii ki ileride de bizzat bunları yaşamış insanlarla da beraber çekimler yapacağız. Bizzat kendilerinden de dinleyin. Ee, ben bu işi on üç yıldır yapıyorum. on üç yıldır e, bizzat, e, yani bizzat derken son sekiz on yılı tek meslek. Tabii ilk başladığımda hafta sonları yaptığım bir işti. Sonra full time e, yaptığım bir meslek haline geldi ve rakam vermek zor ama en az dört bin vakayla çalışmışımdır. En az, en az. E, hatta Türkiye'de bu kadardır belki. Yani emin değilim. Çünkü telefon rehberimde ona, o <laughs> rakama yakın e, kayıt var ve benim bu kadar e, arkadaşım yok. <laughs> Oradan çıkartıyorum sayıyı. E, bir de Amerika'da da ben... E, aa, ilginç tabii, bak güzel bir soru oldu bu. E, şunu söyleyeyim, ben Amerika'da Amerikalıyla çalıştım, Çinlilerle çalıştım. E, bu Güney Amerikalı e, şeylerle de çalıştım. İşte Meksika olsun, Porto Rikolu olsun. E, her milletten insanla çalışma fırsatım oldu benim. E, Fransızı dahil, İngiliz'i dahil. Ortak ne buldum biliyor musunuz? En çok canlarını yakan iki konu. Dünyanın neresinde yaşarlarsa yaşasınlar, insanların canını en çok yakan konunun biri aşk acısı. Onlar da kütür kütür aşk acısı çekip hayatlarının sonuna kadar hata yapabiliyorlar, yanlışlar içinde yaşayabiliyorlar, mutsuz yaşayabiliyorlar. İkincisi de anne sevgisini hissedememe. Bu İngiliz'inde de böyle, Amerikalısında da böyle, Japon'unda da böyle ama Japon'la çalışmadım ben, çok pardon, <laughs> Çinlilerle çalıştım. Ee, anne acısı, anne sevgisini alamamışlık kadar yıpratan bir de aşk acısı. Çok önemli bu çıkarımda gerçekten. Ee, annelere buradan ders olsun. Anne derken bak aklıma beni çok çok mutlu eden e, seanslarımdan bir tanesi. Bebek sahibi olamadığı için. Bebek sahibi olamamış ama e, doktorlara gidiyor, tahliller, testler, her şey mükemmel. Her şey mükemmel e, çalışıyor. Olmaması için hiçbir biyolojik, patolojik sebep yok ama çocuk da yok ortada. E, o zaman ne yapıyor? Tabii diyorum ya, daha bilinçlendi insanlar. O zaman duygu ile alakalı bir engel olduğunu anlıyorlar.
Ve geldiler bir seanstan sonra. Tabii şimdi seansı aldı gitti, ben bilmiyorum. İnanır mısınız, iki ay önce neredeyse bir akrabası bana başka bir vesileyle çocuğunu getirdi. O söyledi. Bir buçuk yaşında oğlu var dedi. Sizin seanstan sonra. O beni çok mutlu eden bir e, anımdır, e, olaydır. E, bunun haricinde gençlerle çalıştığım zaman ve o gençlerin dönüşümünü gördüğüm zaman inanamazsın o yaşadığım mutluluğa, o aldığım anne dualarına inanamazsınız. Çok e, beni de mutlu. Çünkü geleceğimiz onlar. Biz gençlerimizi düzelttiğimiz zaman e, geleceğimiz düzeliyor. E, onlarla, çocuklarla çalışmayı çok severim. <laughs> Anlatmam şart. Hatta Cuma günü görüşeceğim, göreceğim Poyraz'ımı. E, onunla da bir güzel e, video çekelim. E, dünya tatlısı bir çocuk getirdiler bana. E, o kadar bilinçli, o kadar şuurlu, o kadar e, muhteşem bir çocuk. on yaşında ama yemek yemeyi kesmiş altı yaşında. altı yaşından beri sadece üç gıda ile besleniyor. Kendi ağzından da dinleyeceksiniz ve bayılacaksınız Poyraz'a, siz de benim gibi. E, kuru fasulye, nohut <laughs> ve mercimek. Başka bir şey yemiyor. <laughs> O kadar tatlı ki onların arkadaşları bana dedi ki annesi için, e, onun ömrü esnaf lokantalarında geçti. Çünkü sokakta karnı acıkıyor çocuğun ve simit yok, <laughs> o yok, bu yok. Sadece bunlarla besleniyordu. E bir de e, dış sesim biliyor musun? Benim çok zorlandığım bir seanstı o. Yani bu kadar tecrübeye rağmen daha önce hiç çalışmadım. Çok yeme bozukluğu çalıştık. Hepsinde de çok başarılı olduk. Fakat bu başka bir şey. Burada bir başkalık var. Hiçbir şeyin tadını bilmiyor. Ona tadını bilmediği bir şeyi hissettirmek zorundasınız. Ne kadar zor.
Çok enteresan.
Mesela benim onlar gelmeden bir hafta önceden randevu defterine yazıldı. Ben başladım. E, ne yapmalı, nasıl, hangi teknikle yaklaşayım, ne yapayım e, vesaire. E, mesela e, seansta e, bir de tabii o kadar uzun süre bu işi yapınca bir de bu iş için doğmuşsanız eğer, yani bazı yeteneklerle doğmuşsanız kendi tekniklerinizi de üretiyorsunuz. Teknikler geliştiriyorsunuz. Bu arada yakında bir müjdem olacak insanlığa. Bir icat, bir buluş diyebiliriz. Ee, ama şimdi söylemeyeceğim ve çıtlatmış olayım. Ee, bu hale geliyorsunuz. Şimdi düşünüyorum ne yapayım, ne yapayım. Tabii ki çocuk olduğu için oyun. Oyunla yaklaşacağız. Ee, annesi de dünya tatlısı bir insan. Onun da sayesinde bu kadar hızlı e, etkili oldu. Şimdi <laughs> diyorum ki zeytinin tadını tarif et diyorum. Tatlı diyor. <laughs> Karşınızda böyle bir vaka var.
Ne kadar zor.
<laughs> O yüzden çok zor. Neyse biz seansımızı yaptık. Ee, seanstan çıktık. Anne, ben, o. Dedik ki e, artık bunun üzerine güzel bir e, kıymalı makarna yenir. <laughs> E, ve ağzına sürmüyor. Yani yok öyle bir şey. E, götürmediği yer, götürmediği e, doktor, ağır ağır psikiyatrik ilaçlar vesaire çocuğa e, yok, sonuç yok. Artı e, annesi de aç bırakmış, böyle bayılıyordu açlıktan artık. E, o kadar aç bıraktım. Hani aç bırak yer dediler. Hayır, öyle bir şey yok dedi. Yemedi, yemedi, yemedi. Bu halden bir seansta e, benden çıkıp hemen hatta bana fotoğraf, hatta kendi demiş, Lili ustama fotoğraf çek anne. <laughs> E, şeklinde ve boş tabağı, o kıymalı makarnasını yerken ki hala çok seviyor. Yerken ki e, videosu ve sonraki işte boş tabakları, e, bana geldikçe bu videolar ne kadar mutlu olduğumu anlatamam size sevgili dış sesim ve dinleyenlerim. Gerçekten e, çok çok orijinal e, anılarım var.
Bir, bir başka anıya geçmeden de şunu da belirtmek istiyorum. Bana öyle geliyor veya bilmiyorum herkes nasıl düşünüyor. Sanki çocuklar ve ergenler daha direnç gösterir gibi bu buna, bu değişime. Ama demek ki öyle olmayabiliyor.
O tamamen e, uzmana bağlı.
Evet.
Uzman kişiye bağlı.
Hı hı.
İşinin ehli ise, e, dediğim gibi yani ben kendimi çok şanslı addediyorum. Bu iş için doğduğumu yürekten hissediyorum. Bunu e, bir canlı yayınımız daha geliyor. Hepinizin sevip tanıdığı bir e, kıymetli bir insanla. Onu da şimdi spoiler vermeyeceğim. Sadece böyle bir çıtlatayım. E, orada benim e, yıldız haritam okunduğunda e, Fomalhaut Kraliyet Yıldızı'nın şifacılık yeteneği, ışıkları e, gönderdiğini de öğrendikten sonra bazı şeyler gerçekten daha bir yerine oturdu bende. Ve benim hayatta ilk hipnoz ettiğim insan kim biliyor musunuz dış sesim ve dinleyicilerim?
Kim?
Hocam Carol Daniker, dünya tatlısı bir insandır.
Ne güzel.
Ee, çalışma yapmamız için ikişerli gruplara ayrılıyor. Ee, bana dedi ki Lili gel sen benimle çalış, beni hipnoz yap. Ve ben ilk defa ömrümde sevgili hocamı hipnoz yaptım. Bilinçli, şuurlu ve bir eğitimli haliyle.
Hı hı.
Çünkü bir bölümde hatırlat bana dış sesim. Aslında sıfır altı yaş çocuğunun sürekli hipnoz halinde yaşadığını e, ve onları yönlendiren insanların o an anne babasının da hipnoz uzmanı konumunda olduğunu anlatayım size.
Tamam.
E, ve bana dedi ki, tabii ki şeyden sonra, çalışmadan sonra yorum getiriyor. E, bu ses için ideal bir ses tonuna sahipsin dedi. Mükemmel dedi. Tam işimiz için gerekli tınıya sahipsin. E, çok sevindim hocamdan bunu duymaya. Ama sonra tabii Reiki'lerle, benim Reiki hocam da aynı insandır. Carol Deniker. Reiki'lerle, bu arada ben hipno Reiki yapıyorum. Bir bölümde buna ayıralım sevgili dış sesim. Bana hatırlat, hipno Reiki'nin ne olduğunu e, da anlatayım.
Tamam. Tabii ki. Hı hı.
E, söyledim size, konuşacak çok şeyim var. Çok çok cümlelerim var, <laughs> doluyum. Çok iyi oldu bu çekimler. E, yetenek de önemli. Her işte olduğu gibi yetenek burada da söz konusu. Salt teknik çalışmıyor.
Evet.
Yeterli değil. İyi bir başarıyı çok kısa sürede bir seansta bum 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 değişim yaratmak için yeterli değil. Doğaçlama da çok şey katıyorum. Ee, yani kişiye özel elbise dikiyoruz. Öyle söyleyeyim. O yüzden e, yetenek, e, bilgi, tecrübe, çocuklar ve gençler ancak o zaman size e, de diyebiliriz, güveniyor ve değişime kendilerini açıyorlar.
Teslim oluyor. Evet.
<laughs> Böyle yapıyor, ben de kendisine. <laughs> Bu bizim e, bugünkü e, süremizin sonuna yaklaştığımızı da gösteriyor. Hepinize e, çok teşekkür ediyorum. Aa, evet, bu şeymiş, e, modaymış. Lütfen beğen tuşun, tuşun, e, butonuna basıp e, şeyi de açmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unut.
Bildirimleri.
Abone olmayı unutmayın. <laughs> Ay, ne kadar acemiyim. <laughs> E, unutmayınız efendim. Beğendiyse yorumlarda buluşalım. E, sizin e, merak ettiğiniz sorular varsa lütfen yazın. Benim bir listem var zaten sizden gelen soruları. Onlara da her bölümde cevaplayacağız. Neydi efendim? Işığınızı parlatma niyetinizle e, yaşamaya devam edin. Çünkü böyle yaparsanız ne olur, ne kazanırsınız biliyor musunuz? Işığınızı parlatmak için bir sürü fırsat önünüze düşer. Ve ışığınız parlar. Her şey niyetle başlar. Kapatırken de güzel bir bilgi e, sıkıştırayım araya. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.